Arkadaşlar bugün sizlere Samsung Galaxy Tab 3 8 8 Super AMOLED LED'i onu açacağım. Gördüğünüz gibi. Burada şeyimiz var tabii ki. Tabletimiz. Ee, arkada özellikleri var. Buradaki yazısı var. Bak gördüğünüz gibi. Samsung Galaxy Tab Nereden aldım diye soruyorsanız hızlıal.com'dan aldım. Güvenemiyorum çünkü internetten sipariş ettim. Güvenemiyorum yani. E, belirsiz herhalde. Ama ucuzdu ya bak. 700 lirada 700 liradan 500 TL'ye düşmüş. Ne kadar ucuz ya. Bilmiyorum. Ben de aldım. Kredi kartıyla aldım. İnternetten sipariş verdim. İnşallah düzgün bir şey çıkar yani bir yani düzgün derken yani bundan çıktım güvenemediğim için yani korkuyorum. Ağzıma sıçarlar nasıl? ya <laughs> sonra dur teknik özelliklerinden bahsedeyim sizlere. bak buradan görüyorsunuz Bluetooth, Wi-Fi, Android, Android. Sonra size bir full HD bin plik şey var bir buçuk gigabyte gramı var yani şeyli var odaklama sistemi var kamera batarya 4450 mAh batarya var oha yani tüş ama ne kıyım ya <laughs> güzel tuttu beni bir güzel <laughs> işte KVK güvencesiyle ayrımcılık dünyası güvenceli ayrımcılık 16 GB'lık benim sürümüm Samsung. <laughs> e, ee, güvenemiyorum. Keşke Apple alsaydım. Daha iyi. Bu cihaz Türkçe karakterlerin tamamını itibar eder. Teknik özellikle uygundur diyor. Bu dakikada işte görebiliyorsanız yani gözünüz gör değildir yani. Eee, satılacağı ülke Türkiye en sonunda amını koyayım. Fransa yok zaten. Fransa'nın amını koyayım. Ee, daha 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 amını koyayım. Bitti. İçine bakıyoruz, içinde belki ne bilsin, belki şey de çıkabilir yani, boh da çıkabilir yani, güvenmiyorum da. E tabi arkadaşlar, dur açam, elimle açam. Ah. Açtım gördüğünüz gibi. Açıyorum. Ananı Gördüğünüz gibi açabiliyorum. Amına koyayım. Amına sikem ya. Amına sikem. Yani. Sülalesine saydıracağım. İnşallah kötü bir şey çıkmaz. Hadi hadi hadi. Ooo. Amına Bir şey çıkmadı. Yarrağına sokan. Bu nasıl iş? Hıyarına bakalım bir de. Oha. Oh, Çürük bir şey ama neyse boş boşun. Uçak ha. Atsaklarına bak. Ananın An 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 sikiyem çıktı. Biliydim böyle olacak. Bir şey söyleyeyim. Bokuma gitti. Bokuma. Onun yanına. Alpon. Ah. Abet mi alsaydım da. Abet mi alsaydım ondan daha iyi. Bakın Bu tane adaptör o adaptör diyor. burada. Kullanıyor. Bu hadi. 500 TL bu. Anasını bacısını sikeyim ya. Bunu sıkıyorum. E bu nedir ya? Milleti kandırıyorsunuz. Bu ne eşkence? Bak tarafsız, tarafsız. Görüm oruç bir çocuğu. Pezevenk. Anasını ya yani. Allah'ım. Şükür gücüm olsun çocuklar. Bacınızı sıkayım hepinize. Amına koyun. Şükür gücüm.